Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün akvaryum odasında değilim. Bugün mutfaktayım. <laughs> Yemek yapmayı göstereceğim size diyormuşum. Neyse, bugün dana yüreği hazırlamayı göstereceğim size balıklarınız için. O yüzden mutfağa geldim. Şöyle hepsini anlatacağım. İnternette çok çeşitli şeyler var. Ne deniyordu? Tarifler var yani, herkes istediğini katmış, öyle diyeyim, kafanıza göre. Bugün bunu anlatacağım. Kendime göre hazırlayacağım. Öyle çok internet sitelerine bakmadan kendi kafama göre bir şeyler hazırlayacağım. Ben bunu da göstereyim dedim. Ne katıyorum, ne katmıyorum. Dana yüreği nasıl yapılıyor, nasıl donduruluyor, nasıl kullanılıyor. Hani çok zor olan bir şey değil. Kasaplarda da çok var zaten. Dana yüreği kilosu 24 lira bir şey. Bugün onu anlatacağım. Böyle arkaya malzemeleri koydum. Şimdi çekmeye başlayayım. İlk olarak malzemelere geçelim. Ben malzeme olarak ıspanak kullanacağım. Yeşillik full, et kullanmamak için. İlk olarak ıspanak var. Bezelye var. Bezelye de koyacağım ben bunun içine. İki diş de sarımsağım var. Bunu rondodan çektikten sonra bakacağım. Ama iki diş kullanmayı düşünüyorum. Bir de normal bu Tetra Pro'nun cips yemleri var. Şu şekilde. İstediğiniz yemi koyabilirsiniz. Balıklarınız hangi yemden yiyorsa. Yani ben bunları kullanacağım. Ispanak, bezelye. Burada da yarım kilo dana yüreği var. Sarımsak var. Normal yem var. Normalde bunun içine biber de giriyor, havuç da giriyor, bazı ilaçlar da giriyor. Yani çeşit çeşit bir sürü şey giriyor, öyle diyeyim. Ben ama sadece ıspanak, bezelye, sarımsak kullanacağım. Bu ilaç hani iç parazit oluyor normalde bazı balıklarda bu etlerden dolayı. Hem sarımsak konup hem de ilaç koyulmasını ben mantıklı bulmuyorum. Zaten sarımsak antibiyotik, zaten parazitleri döken bir şey. Hani benim düşüncem çok gerek yok bence ilaca. Çünkü sarımsak var, iki diş sarımsak. Hem bayağı etkili olur, konuşamadım. Sarımsakla bezelye de aynı şekilde iç paraziti döküyor. Bu yüzden ben ilaç kullanmaya gerek duymuyorum. Sadece et. Ve bunlar da bu arada göz kararı yeşillikler. Eğer bunları rondodan çektikten sonra bayağı bir kalabalık olursa bunlardan ıspanaktan ve bezelyeden biraz daha ekleyeceğim. Sonra bunları yemden de karıştıracağım içine birazcık. Şimdi başlayayım. İlk bunları haşlamaya koyacağım. Bunların sapını, zarını falan her şeyini çıkartmanız lazım. Sadece yaprağı kullanılacak bunların. Şu kısmı yani yeşil olan kısmı kullanılacak. Bezelyeleri de göstereceğim. Bezelyeleri de kabuklu kullanmayacağız. Haşlandıktan sonra kabuklarını çıkartacağız bunların. Sonra da bunları rondoya vuracağız. Aynı şekilde sarımsakları da rendeleyeceğiz. Şimdi videoya geçeyim yapım aşamasına. Şimdi hepsini ayıkladım. Bayağı bir uzun uğraşlar sonucu neredeyse yarım saattir ayıklama şeyini yapıyorum. Yüreğin ne yağı olacak ne zarı olacak. Hiçbir şey olmayacak. Sadece sırf et olacak. Bende çok azıcık küçük yağlar kaldı. Onları da artık ayıklayamadım. Yani yarım kilodan bu kadar ayıklayabildim. Dediğim gibi zarı ve yağı kesinlikle olmayacak. Sadece sırf et olacak. Şimdi bunları rondoya vuracağım. Böyle püre haline gelecek bunlar.
Şöyle göstereyim. Böyle yavaş yavaş yapın. Püre haline gelene kadar rondoda çekeceksiniz bunu. Şimdi rondodan çektim bunları. Böyle kıyma kıvamında olacak. Mesela şuradaki gibi et kalmayacak. Full böyle kıyma gibi olacak. Böyle püre halinde kalacak bu. Böyle nasıl çıkıyor şu an? Flaşı açayım hatta. Heh. Böyle püre halinde olacak. Böyle kalın kalın etler olmayacak. Böyle vıcık vıcık olacak. Çünkü bunu buzluğa, derin dondurucuya atacağız. Donacak. Neyse, bu püre halinde olduktan sonra ben bir diş sarımsak kullanmaya karar verdim. Bu bir diş sarımsağı rondolayarak onu da böyle içine atacağım. Şimdi sadece bir tane kullanacağım. İki tane gösterdim ama sadece bir tane kullanacağım. Çünkü az oldu bu birazcık, o yüzden. Şimdi sarımsaklarımı da içine attım. Bir diş sarımsak. Bunları da tekrardan rondoya çekeceğiz karıştırmadan önce. Şu an bunu böyle bırakıyorum. Burada kaynayan sular var. Bu bir tanesinin içine unuttum. Ispanak atacağım, bir tanesi içine bezelye atacağım. Niye ayrı yapıyorsanız derseniz de canım öyle istedi, öyle değil. <laughs> Birleşik de yapabilirdim ama ıspanak daha çabuk şey oluyor. Kaynıyor. Aslında hepsini aynı anda yapabilirdim ama neyse, iki tane açtım. Daha net göstereyim o yüzden. Şimdi bu ıspanakların ilk başta da dediğim gibi saplarını komple ayırıyoruz. Sadece yaprak kısmını kullanacağız. Şu sapların hiçbirini kullanmayacağız. Sadece yaprak. Bunların da mesela şöyle daha net göstereyim. Böyle kopartacağız bunu. Sadece yaprak kısmını kaynatacağız. Bunu kullanmayacağız yani hiçbir şekilde. Sonra bezelyeleri de şu an hiçbir işlem uygulamıyoruz. Direkt atacağız kaynasın diye. Şimdi ıspanağı ve bezelyeyi haşlamaya koydum. Burada haşlanıyor onlar. Bu 10 dakikada bir şey haşlanıyor. Bu da 5-6 dakikada hemen haşlanıyorlar zaten. Çok uzun bir süre değil yani, 5-10 dakika. Bunları haşladıktan sonra da göstereceğim. Dediğim gibi bu dediğim tarife başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Birçok şey ekleyebilirsiniz hatta, öyle diyeyim. Havuç ekleyen var, biber ekleyen var, fasulye ekleyen var, marul ekleyen var. Garip garip tarifler var. Tabii ne kadar işe yarar, ne kadar sağlıklı onu pek bilmiyorum. Ben sadece ıspanak, bezelye, sarımsak kullanacağım. İlaç da kullanmayacağım. Hani böyle bir deneme yapacağım. Nasıl olacak? Sağlıklı mı olacak? Balıklar zarar görür mü? Hiçbir fikrim yok. Yani sizle beraber denemiş olacağım. Ben bu arada bunu ilk defa yapıyorum. Daha önceden hiç yapmamıştım. Yani ilk defa dana yüreği kullanacağım. Şu an dediğim gibi haşlamadalar. Aynı şeyleri yapacağım. Sonra donduracağım. Eğer işe yararsa balıklar yem yerse bu videoyu atacağım. Eğer kötü olursa, balıklar rahatsızlanırsa, ne diyeyim, yani yan etkisi gibi bir şey olursa, balıklar ölürse bu videoyu atmayacağım. Çünkü izleyenler bu tarifi yaparsa balıkları ölür, sonra benim yüzümden ölmüş olmasın. Ben bunu yapıyorum, deneyip bu videoyu atacağım. Yani balıklarım eğer yiyorsa, sağlıklı bir şekildeyse birkaç gün sonra bu videoyu atacağım.
Yoksa balıklarınız ölürse benden bilmeyin. Benim balıklarım ölmedi <laughs> derim. Yani şimdi bu tarifi yapıyorum. Şu an haşlanmasını bekliyorum. Zaten ıspanak şu anda haşlandı. Birazcık daha haşlansın. Zaten rondoya girecek. Yem de koyacağım. Yemi de koymayı unutmayın. Videoyu haşlandıktan sonra devam ettim. Sadece bezelyeler biraz zor olacak. Bu bezelyeleri teker teker kabuğundan ayıracaksınız. Zaten sıkınca hemen çıkıyor içi. İçini kullanacağız. Kabuğunu kullanmayacağım ben yine. Normalde de zaten kabuğunu kullanmıyordum. İçine atıyordum balıklara. Balıklar içini yiyor sadece. Neyse haşlansın, ondan sonra videoya devam edelim. Şimdi bezelye ıspanağı haşladım. Süzdüm suyunu. Şöyle 2 dakika soğuk suya tutuyorum. Şoklasın diye. Ben bu arada aşçıyım. Mesleğim ne derseniz aşçılık okuyorum. Aşçıyım yani. Ondan sonra direkt şeyleri koyuyorum ben. Ispanakları koyacağım. Böyle atın zaten, rondoda çekilecek bunlar. Miktarı az gelirse kendiniz daha fazla koyabilirsiniz. Çok gelirse de azaltabilirsiniz. Ama büyük ihtimalle bu tam gelecek ya. Tam gelecek. Çünkü bu da olacak. Bezelyeler de bu. Bezelyeleri de şimdi söylüyorum. Bunlar haşlanmış mı tam emin olmak için mesela şöyle sıkın bezelyeyi. Şöyle içi çıkıyor. Tam bu haşlanmamış galiba. Diğerlerini de deneyeyim. Haşlanmış ya, eziliyor. Böyle haşlanmış bezelyeleri sıkın ortasından, böyle içi çıkıyor, tamam mı? Sadece bu içini kullanacaksınız. Bunları teker teker yapın. Kabuklu sakın atmayın içine. Bunlar bayağı haşlanmış hatta ya, bayağı şey çıktı. Neyse bunları ben şimdi tek tek <laughs> içini çıkartacağım. Bunun içine koyacağım. Kabuklu dediğim gibi kullanmayın, kabuğunu çıkartın ha. Şimdi videoyu durduruyorum en son haline gelene kadar. Ondan sonra tekrar videoyu başlatıyorum. Şimdi ıspanakları koydum. Bezelyelerin de içini çıkarttım. Şu an ne kadar miktar bilmiyorum. Az koydum. Etim de yüreğim de az diye az yeşillik koydum. Hani çeyreği kadar yeşillik koysanız olur. Bence. Yani bu kendi tahminim. Bunun içine normalde somon da koyuyorlar, karides de koyuyorlar. Bence öyle daha sağlıklı, daha proteinli olur. Ama ben somonla karides koymadım. İlk böyle bu şekilde denemek istiyorum. Ondan sonra birazcık da bu normal akvaryum yemimden koyacağım bunun içine. Şöyle dökeyim. Şu rondoda da bunları yaptım ya. Yani birazcık da böyle kendi yemimden koydum. Bir dakika. Yani şu anda görünüşü bu şekilde. Rondoya vurmadım da şimdi bunu rondoya da vuracağız. İçindeki sarımsaklar, bezelyeler, ıspanaklar, yemler karışsın diye.
Hepsini çekeyim. Şimdi hazırladığımız karışım bu. Çok iğrenç gözüküyor. Rengi falan da acayip gözüküyor ama rengi böyle oluyor. Diğer videolara da bakmıştım. Bende somon ve karides yok. Daha çoğunlukla birazcık yeşillik olduğu için bu rengi aldı, öyle diyeyim. Et yani %50, %75 et, %25 de ot <laughs> olduğu için böyle bir görüntüsü oldu. Yani çok güzel durmuyor ama balıklar bunu çok seviyor, öyle diyeyim. Şimdi bunları normal buzdolabı poşetine koyacağım ben. Onu da göstereyim. İnce 2-3 santim kalınlığında olacak buzdolabı poşetlerinde ya da kapaklı şu poşetlere de koyabilirsiniz. Bunların büyük poşetleri de satılıyor. Ben ama buzdolabı poşetine koyacağım. Bunlar 2-3 santim kalınlığında olacak. Yani bir parmak kalınlığında olacak. Şimdi koyayım. Şimdi bunu buzdolabı poşetine koydum. Zaten kıvamı çok vıcık vıcık ıslak gibi. Bunu bu poşete koyduktan sonra böyle elinizle yavaş yavaş bastırıyorsunuz. Çiğ köfte görünür gibi. Ben de az çıktı. Çünkü az kullandım. Yarım kilo aldım ama yarısını kullanmadım. 250 gram kullandım bunda ben. Çünkü ayıklarken bayağı bir et gitti. Neyse, böyle dediğim gibi parmak kalınlığında yapacaksınız bunları. Hepsi eşit olsun, böyle elinizle eşit her yere dağıtmaya çalışın. Çok ince olmasın, çok kalın da olmasın bu. Böyle basa basa yapacağız. Bunu sonra derin dondurucuya atacağız donması için. Donduktan sonra balıklara vereceğiz. İlk ama dediğim gibi şöyle elinizle bastırınca zaten oluyor. Bu karışmamış kısımda üstte kalan kısım çok önemli bir şey değil zaten bu. Bayağı karıştı çünkü artık rengi bile değişti. Normalde ben bunu kırmızı biliyordum, kahverengi oldu. Kahverengi yapanlar da var ama olsun. Yani çok et kullanmadım, o yüzden fakiriz biz, o yüzden biraz. Çok da ezmeyeyim. Çok ezilmesin. Çok kötü görünüyor ama ya cidden çok kötü gözüküyor şu an. Neyse, şu anda bir parmak kalınlığında oldular. İşte dediğim gibi bir parmak kalınlığında yapıyorsunuz böyle elinizle ezerek. Ondan sonra hava almayacak şekilde ağzını kapatın. Bunu şimdi bayağı bir büzüştüreceğim hava almasın diye. Ondan sonra derin dondurucuya atıyoruz. Bu donuyor. Ondan sonra balıklarımıza verebiliriz donduktan sonra. Bu arada böyle proteinli, etli, tavuklu yemleri akşam vermeyin. Yani ikinci öğün ya da üçüncü öğün olarak vermeyin. İlk öğün olarak verin. Yani verecekseniz sabah verin. Çünkü hazımsızlık oluyor bazı balıklarda. Sabah verirseniz daha garanti olur yani. Akşam vermemeye çalışın dediğim gibi. Sabah verirseniz mükemmel olur. Ben de büyük ihtimalle sabah vereceğim yine. Bunun donmasını bekleyeceğim ama derin dondurucuda. Bu arada bunların kullanım süreleri normal derin dondurucudaki halleri 3-4 ay diyebiliyorum. Normalde et daha çok dayanır ama bunu yani internette her yerde öyle yazıyor. Kasap da öyle dedi. 3-4 ay dayanıyormuş derin dondurucuda.
Ve buzluktan sonra çözülmesin. Çözüldükten sonra bir daha kullanamazsınız. Donduktan sonra böyle bir parça alın. Ne kadar verecekseniz o kadar kullanın. Şimdi bunun ağzını kapatıyorum. Derin dondurucuya koyuyorum. Tekrar balıklara yem verirken videoyu çekeceğim. Eğer balıklarda dediğim gibi bir sıkıntı olmazsa videoyu paylaşacağım.